Herkese günaydınlar. Bugün e, sabah erkenden başlıyorum ben ameliyatlara, genelde altı altı buçuk gibi. E, şimdi Akay Hastanesi'ndeyiz. Günün ameliyat planına göre bir vajina daraltma, bir labioplasti, bir dolgu işlemimiz var. Bakalım keyifle gideceğini tahmin ediyorum. Sabah erken başlıyorum ki çok daha zinde oluyorum. Öğleden sonra genelde ameliyatı almam. Ama e, keyifli ameliyatlar, bakalım. Burada bütün gün buradayız. Görüşürüz tekrar. Hoşçakalın. Ee, evet, ara ara uyutalım. Evet, herkese günaydın şimdi. Vakaya başladık. Ee, şimdi bu vakada e, şikayet kalmak istemiyorum. Vajinal genişlik, İlişkide ses gelmesi şikayetiyle e, yapıyoruz vakayı. Ee, şimdi cerrahi bir işlem olarak daraltma yapacağım. İki türlü daraltma yöntemi var. Bir lazerli, bir cerrahi. Çok doğum yapmış olan hastalarda e, ne yazık ki ameliyatı tercih ediyoruz. Ama hasta genç hasta ve e, şey de ise e, yani bir doğum yapmışsa çok genç hasta, yirmi beş otuz yaş arasındaysa o zaman lazerle idrar kaçırma tercih edilen bir seçenek. Şimdi başlıyoruz vakaya bakalım. Haydi bismillah. Evet, bu ameliyattan sonra hastanın en büyük korkusu şöyle şeyler oluyor. Yani ameliyatı yaptırmaya karar veriyorlar. Sonra diyorlar ki ya acaba çok mu dar, çok mu e, acıyacak? Ya e, şimdi ben hastalara buradan şunu öneriyorum. Zaten çok geniş bir vajen dokumuz var. E, çok daralt, doktor zaten ölçülü bir şekilde daraltıyor. Yani burayı hiçbir şekilde alt bölgede hani penisin girmesine izin vermeyecek şekilde bir yapı olamaz. Yani bu ameliyattan sonra ilk bir, bir ay ilişki sırasında e, ilk ilişkiye girerken ağrı yaşarsınız bu vajina daraltma ameliyatlarında ama sonra düzelir. Çünkü burası hiç kullandıkça e, zaten şeklini alan bir organ burası. O yüzden hani sizi çok daraltma, vajina bölgesine acayip daraltma gibi olaylarımız olmuyor. Zaten ben bir kadın olarak da hani böyle bu tarza yaklaşmıyorum hastalara. Herkesin bir cinsel hayatı var ve o cinsel hayatı güzelleştirmek için yapılan bir ameliyat bu. O yüzden e, korkularınız olmasın. Ya bu hasta da tabii çok geniş bir hasta. Değil mi? Çok geniş. Biraz daha versen bana şey. Şuraya alayım. Ameliyat sırasında yaptığınız Doğru kesilen dikiş hattınızı da düzgün hale getirir.
Bunu kapattırdım.
Şimdi bu ameliyatlarda e, ameliyat bitimiyle beraber alt bölge doğum dikişleri zor onarılan dikişler. Doğum dikişlerini onarıyoruz. Pat arkasından bir de hemoroidi hastanın fırtlayabiliyor bazen, nadiren de olsa. Ee, hani biz bunları engellemek için elimizden geldiği şekilde en iyi şekilde düzeltiyoruz ama bazen genel cerrahinin de müdahale edebileceği hemoroid problemleriyle hasta karşılaşabiliyor. Ee, ama tabii ki olmasın. Yüzde bir ile beş bu risklerle karşılaşabilirsiniz ameliyat sonrası hemoroidle. Bunun haricinde başka diyeceğim aklıma gelenler olduysa ara ara zaten söylüyorum sizlere. Evet, fonda güzel bir şarkı çalarken Apo ne hazırlıyorsun Apo?
Tamponumuzu hazırlıyorum hocam.
Evet, bunu biz ameliyattan sonra koyuyoruz.
Güzel, orijinal bir tamponumuz. Aynen hocam. Evet.
Biraz kanamayı daha da durdursun diye.
Hem hemostaz açısından hem de hocam nemlendirici bir tampon.
Evet, gayet de iyi oluyor.
Gayet iyi bir tamponumuz.
Bunu bir üç dört saat sonra ben çekiyorum ameliyattan sonra.
Evet hocam.
Bu ameliyattan, e, sonra hasta hissetmeye başlıyor üç dört saat sonra ayaklarını ve sonra da taburcu ediyorum.
Kesinlikle.
Alalım dikişi.
Güzel.